Tarih bin dokuz yüz yirmi bir. Maarif Vekaleti Mustafa Kemal'in emriyle bir yarışma başlattı. Yarışmanın konusu belliydi. Anadolu'nun en buhranlı devrinde vatanın kutsallığını hatırlatacak bir milli marş. O ana kadar yedi yüz yirmi üç eser geldi. Hiçbir eser en nihayetinde kabul görmedi. Çünkü o heyecanı uyandıracak bir eser yoktu. Herkes bu eseri sadece Mehmet Akif Ersoy'un elinden çıkabileceğini biliyordu. Mehmet Akif ise buna pek sıcak bakmıyordu. Hatta yazmamıştı. Çünkü işin içinde para vardı. beş yüz lira. Mehmet Akif'in arkadaşları ona çok ısrar ettiler. Mehmet Akif bir şartla şiir yazacaktı. Para ödülünü almayarak. Tarih bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir. Müsabaka sonuçları için mecliste toplanan efendiler finale kalan yedi eserin arasından bir tanesini seçecekti. İlk okunan eser Mehmet Akif Ersoy'un kaleme aldığı İstiklal Marşı'ydı. Marşın on kıtasının bitmesiyle birlikte büyük bir alkış meclisi sardı. Mehmet Akif'in eseri on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de oylamayla Milli Marş olarak kabul edildi. O gün milletimizin eski neşesi yerine gelmişti. Çünkü Anadolu'muzun moralinin düşük olduğu zamanlarda Mehmet Akif'in şiiri ilaç gibi gelmişti. Türk milleti kendi içinde birçok konuda birbirinden farklı görüşleri olan insanlara sahiptir. Bazen halk içinde tartışmalara ve kavgalara yol açan konular da vardır. Ancak Türk milletinin ortak olduğu bir konuyu söylemek gerekirse bu kesinlikle vatanıdır. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Türk milleti bu zamana kadar birçok badire atlatmıştır. Türk milleti fikir ayrılıkları yaşadığı zamanda bile milleti söz konusu olduğunda bütün anlaşmazlıkları ve tartışmaları unutur, birbirine sıkı sıkıya kenetlenir. Türk milleti için vatanı konu olduğunda karşılarındaki kişi kim olursa olsun hiçbir önem taşımaz. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Yere bastığımız her adımda altımızda olan toprağı tanımamak mümkün değil. Şimdi bizim rahatça yürüdüğümüz bu topraklar kolay kazanılmadı. Binlerce şehidimiz, gazimiz bizim için biz rahatça yürüyelim, kimsenin boyunduruğunun altında kalmayalım diye canlarını feda ettiler. Ancak bu onlar için kötü bir son değildi. Çünkü onlar için vatanları uğruna ölmek belki de en güzel sondu. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Türk milleti her daim ne olursa olsun, vatan söz konusu olduğunda bir bütündür ve bu bütünlüğü hiçbir güç ayıramaz.